Hayırlı olsun tekrardan. Bizce bu anlaşma verimli ve güzel bir işbirliğinin başlangıcı olacak.
Ben de öyle umuyorum. Çok teşekkür ederiz.
İyi günler.
Hayırlı olsun. Arazi artık sizin. Üzerine kurulacak inşaatın finansmanı için %50 ortaklık da tamam. Bence iyi bir anlaşma oldu.
Bence de. Sen ne diyorsun abi? Abi, sen ne diyorsun?
Bu anlaşma bizim için çok karlı. Ama aksi bir durumda yaptırımları çok ciddi. O yüzden gerçekten çok titiz davranmamız gerekiyor. Yani işler yolunda giderse çok güzel kâr ederiz. Ama gitmezse çok daha büyük kaybımız olur. Siz de biliyorsunuz ki şirketin varlıkları ipotek edildi. Elimizdeki her şey gider.
Tamam da niye bir sıkıntı çıksın ki?
Evet, her şey yolunda gidecek. Bize güvenin.
Size güveniyorum. Ama risk çok büyük. O yüzden bu söylediğim şeyi her attığınız adımda göz önünde bulundurmanız gerekiyor.